Evet arkadaşlar, burada polis yarış arabamız var. Burada sirenleri var. Buraya da bir Lego koyacaktık. Spot boy kanatları olacaktı. Burada da arkadaşlar nitrolarımız var. Nitro. İşte sonra burada ışıklarımız var. Sonra burada da arkadaşlar normal yarış arabası var. Bunlar ışıklarımız. Sonra arkada spot boy kanatlarımız. Burada e, şeyler var arkadaşlar, motorlar. Sonra arkadaşlar bu arkasında da böyle bir şey koyduk. Biz bunu Spider-Man'in ağlarına benzetiyoruz. Böyle yarışta giderken böyle bunları böyle bırakıyoruz. Böyle arkadaşlar çalışkan böyle bir yapışkan oluyor. Araba geçtiğinde böyle duruyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar böyle altı böyle şöyle bir takabilirsem. Bu da arkadaşlar arabayı çekmek için şöyle koyayım. Burada da arkadaşlar yarış kamyonumuz var. Böyle buraya kumlar koyuyoruz. Burada füzelerimiz var. Burada da motorumuz var. Size göstereyim. İşte şurada motorumuz var. Sonra işte arkadaşlar şöyle <laughs> arkadaşlar böyle altı da böyle burada ışık var. Şurada ve burada. Ve burada da ta çekme şeyi var arkadaşlar. İşte bunun gibi şöyle bir takayım. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şöyle çıkartayım. Bir de arkadaşlar yorumlara yazın hangi arabayı daha çok beğendiniz. Ve şimdi şöyle bir arabaları hızlıca süreyim. Ve arkadaşlar burada da bu arabamız var. Ve bu. Arkadaşlar biz böyle araba Legolarla, Legolardan böyle arabalar yaptık. İşte abi like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve burada videomuz bitti arkadaşlar.